Bazı meselelerde hükümet aleyhinde konuşmanız ve engellemeler karşısında yaptığınız sert açıklamalardan dolayı AKP düşmanı olduğunuzu söyleyenler var. Hayır. Asla böyle bir şey yok. Biz Müslümana düşman olacak insan değiliz. Bizimki haksızlıklara düşmanlık yapmaktır. Ve bugüne kadar AKP'yi tenkit ettiğimiz hususlar da var, takdir ettiğimiz hususlar da var. Biz muhalefet partisi değiliz. Biz İslam namına görüşümüzü ortaya koyuyoruz. Biz AKP'nin Irak politikasını tenkit ettik 12 sene evvel. Amerika ile birlikte Irak'a girmek caiz olamaz. Amerika'ya yardım etmek, İncirlik'ten füzeleri, bombalar, mermileri göndermek caiz olamaz. Amerika, Türkiye'nin yardımlarıyla giden o füzelerle, o bombalarla 1,5 milyon Müslümanı katletti Irak'ta. Ben buna karşı gelmek zorundayım. Bu AKP düşmanlığı değil, hangi hükümet olursa olsun. Hakikatleri konuşmak bizim bir Müslüman olarak vazifemizdir. Suriye konusunda da yanlış yaptılar. Suriye'de cemaat, ben o zaman anlattım 4 sene evvel. Dedim Suriye'de cemaat yok. Bilmeyenler konuşuyor kafasından. Suriye'de cemaat yok 82'den beri. Cemaat yok, lider yok, kadro yok. Kitap bile yok Suriye'de. Bütün şuur verici kitaplar yasak. Davayı anlatan kitaplar hep yasak. Bilmeyen konuşuyor. Suriye'de hiçbir şey yokken insanları sokağa döktünüz, yanlış yaptınız. Bunun sonucu kötü olacak dedim. Bu Arap Baharı sahte bahardır dedim. Gerçek bahar değil dedim. Bu halk devrimi diyorlardı Suriye'dekine. Sevretü Şabiye diyorlardı. Ben Sevretü Kazibe dedim. Bu yalan bir devrimdir dedim. Bu Beşşar'ın arkasında bir sürü devlet var. Beşşar'ı yedirmezler size dedim. Bu Beşşar zalimin ta kendisi. Babası da zalim dedim. Bu makamı bırakmaz dedim. Bir hazırlık yok, bir şey yok. Yazık Suriye halkına. Suriye'yi tehlikeye atmayın dedim. Bu iş böyle olmaz dedim. Dedim, dedim, dedim. Haklı çıktım mı çıkmadım mı?
Benim tenkitlerim bunlar. Cumhurbaşkanı başbakanken laikliği tavsiye etti. Ben bunu reddettim, tenkit ettim. Yine de ederim. Bir Müslüman laikliği tavsiye edemez. İki yönden. Bir İslami açıdan, bir de siyasi açıdan. İslam'a göre gitsin sorsun samimi alimlere, tanıdıklarına, samimi alimlere danışsın. İslam laikliği kabul eder mi? Etmez. Etmez. Laiklikte haramlar serbesttir. Din karışmaz hiçbir şeye. Halbuki Allah karışır. Allah kitap göndermiş. Allah hükümler koymuş. İslami açıdan kısa söylüyorum yani. Laiklik tavsiye edilmesi caiz olamaz. Gelelim siyasi açıdan. Bize bugüne kadar 80 yıldır zulmedenler laikçiler değil mi? Hep laiklik adı altında zulmetmediler mi? Başörtüsüne bile izin vermiyorlardı. Laikliğe aykırıdır demiyorlar mıydı? Yıllarca laiklik diye diye bize zulmetmediler mi? Sen nasıl olur da bunu gidip Mısır'a, Tunus'a tavsiye edersin? Sen kendin laik bir devletin başbakanıysan, mecburiyetten o laikliğe uyuyorsan, o başka bir mesele. Tavsiye etmek başka bir mesele. Elbette ben buna karşı gelirim. Yine de geliyorum, yarın da geleceğim. Benim tenkit ettiğim bunlardır. Ama çözüm süreci başlattılar. Ben takdir ettim, destek verdim. Bu akan kan durmalı. Bu hükümetin en büyük projesi çözüm sürecidir. Bunu destekledim. En büyük hizmeti başörtüsünü hallettiler. Tebrik ettim, takdir ettim. Biz muhalefet partisi gibi her şeye muhalefet eden insanlar değiliz. Tenkit ettiğimiz şey de olur, takdir ettiğimiz şey de olur. Biz AKP düşmanlığı yapmıyoruz ama AKP'ye birileri bizim hakkımızda yanlış raporlar götürüyorlar. Hep olumsuz noktaları götürüyorlar. Ondan sonra onlar da bunlara salonları vermeyin o halde diyor. Ben diyorum ki ey AKP yetkilileri, siz CHP'ye salonlar vermiyor musunuz? CHP'nin size her gün bir küfretmediği kalıyor.
Onlara vermiyor musunuz? MHP'ye vermiyor musunuz? HDP'ye vermiyor musunuz? Hepsine veriyorsunuz. Asıl düşmanınız onlar. Biz size düşman değiliz. Biz size hakkı söylüyoruz. Birilerinin sana hakkı söylemesi yanlış mı? Kimse sana bir öğüt vermeyecek mi? Bir tavsiyede bulunmayacak mı? Bir Müslüman olarak görevimi yapıyorum ben sadece. Düşmanlık yapmıyorum. Ben o Irak ve Suriye meselesinde tenkit ettiğim zaman da dedim ki iyi niyetli olduklarına da inanıyorum. Kendilerince iyi bir şey yaptıklarını zannediyorlar ama İslami bir siyaset değil bu. Kafirle birlikte olup da Irak'ta Müslümanların kanının akıtılmasına yardımcı olmak caiz olamaz. Böyle bir siyaset, kendinizce bir siyaset izliyor olabilirsiniz ama yanlış. İslam bu siyaseti kabul etmez. Suriye'de iyi niyetli olabilirsiniz. O zalimden millet kurtulsun gibi hayallere kapılmış olabilirsiniz. İyi niyetli olduğunuza inanıyorum ama bu işin yolu bu değil dedim. Ben tenkit ederken de kötü niyetliler demedim. Konuşmalarıma bakabilirler. Ama bir takım ajanlar konuşmanın bir kısmını kesiyor, götürüyor, işte bu adam böyle konuştu diyor. Onlar da herhalde bunlara vermeyin o zaman diyor. Siz herkese veriyorsunuz. Bu salonlar milletin salonları. Ben de milletin kendisiyim. Nasıl bana vermezsiniz? Bu salonlar eğer sizin şahsi malınızsa vermeyin. Sizden şahsi malınızı mı istedik? Bu salonlar milletin salonlarıdır. Buralarda herkes program yapıyor. Bir tek bize verilmiyor. Tek bize verilmiyor. Gerisi yalan. Ayıptır. Kocaman adam olmuşlar. Bakanlıktaki üst düzey kimseler. Koca adam olmuşlar. Resmen yalan söylediler bize. Kimseye vermeyeceğiz dediler. Tek sizinle ilgili değil dediler. Ama herkese veriyorlar. Ayıptır. Kocaman adam olmuşsunuz. O makama gelmişsiniz. Ayıptır. Çocuk mu var sizin karşınızda? Biz haber almıyor muyuz? Hangi şehirde kimler program yapıyor? Bilmiyor muyuz? Bu zulüm devam ettiği müddetçe biz bunu her tarafta gündeme getireceğiz. Bir kısmı da kalkıyor Twitter ortamında tweet atıyor, diyor ki şu seçim arefesinde neden böyle konuşuyorsunuz? Neden böyle davranıyorsunuz? Diğerlerinin ekmeğine yağ sürüyorsunuz. Ya sen kendini düşünmüyorsun da ben mi seni düşüneceğim?
Seçim diyorsun, seçim arefesinde neler yapıyorsun? Tek bize yapılanları da ben üzerinde durmuyorum. Başkalarına yapılanlar da yapılmamalı. Hak ve hukuk hakim olmalı. Hukukun dışına çıkılmamalı. Kur'an buyuruyor ki bir kavme olan kininiz, bir topluluğa olan kininiz sizi adaletsizliğe sevk etmesin. Sizin filanlara kininiz olabilir. İntikam almak istiyor olabilirsiniz. Ama Kur'an bunu yasaklıyor. Bir kavme olan kininden dolayı haksızlık yapamazsın. Bu yapılıyor. Hak, hukuk diye bir şey kalmamış memlekette. Bugün kim hakimlere güveniyor ya? Kim mahkemelere güveniyor? Mahkemeler tamamen yetkililerin dediği gibi davranıyor. Böyle mahkeme mi olur? Güya mahkemeler bağımsız. Hakikati söylemek düşmanlık yapmak değil. Gerçek, AKP'nin gerçek düşmanları etrafına sızmış yaltakçıları. 3-5 tane gazeteci, 3-5 tane siyasi, 3-5 tane danışman AKP'yi uçuruma götürüyorlar. Ben bunu kaç aydır söylüyorum. Türkiye'de bu konu gündeme gelmeye başladı ve şimdi gazetelerde görüyorum kaç tane köşe yazarı bu konu üzerinde duruyorlar. AKP uçuruma sürükleniyor diye yazılar yazmaya başladılar. AKP tuzağa düşürülüyor. AKP'yi herkesle düşman ediyor birileri. AKP'ye yanlış yaptırıyorlar. Herkesle düşman ediyorlar. AKP'yi bu şekilde bitirecekler. AKP'nin gerçek düşmanları onlardır. Etrafındaki yaltakçılar, her şeye doğru Sayın Cumhurbaşkanım diyenler, daha fazla vuralım bunların gözüne gözüne diyenler, işte AKP'nin gerçek düşmanları onlardır. AKP'nin idarecileri şu öfkeyi bırakıp, şu kini bırakıp şöyle sakin kafayla düşünmeliler ve bu iş nasıl bu noktaya geldi düşünüp bu tuzaktan kurtulmalılar. Bu bir dost tavsiyesidir.